Evimin bir odasını kiraya verdiğim dönemde iki Fransız kızı türkü bara götürdüm. İtalyan bir çocuğu tehdit ettim ve Özbek bir adamı dövdüm arkadaşlar. Hemen yargılamayın ya. Airbnb sitesi de beni haklı buldu. Bu arada bu ay Ankara, Bursa ve İstanbul oyunları var arkadaşlar. Bilgiler profilimdeki linkte, beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Şimdi bu oda kiralama işi kültür paylaşımı için yapılıyor. Otel yerine gerçek bir evde kalıyorsun ve o ülkenin kültürünü daha iyi görüyorsun. Benim de puanım beş nokta sıfır süper host kategorisindeyim. Çünkü gelenleri eğlendiriyorum, ben de eğleniyorum. Biri siyahi, öbürü de aşırı beyaz iki tane Fransız kız yorumlarıma bakıp gelmişlerdi benim evime. Ben de bunları gezdirirken ilk böyle Fransızca ben manyağım seni öldüreceğim cümlesi nasıl söylenir diye öğrenmiştim. Çünkü biliyorum ki biraz sonra kahvaltıcılar sokağında garsonlar yolumuzu kesip böyle buyurun buyurun yapacaklar. Garsonlar yolumuzu kestiğinde kızlardan öğrendiğim gibi Je suis fou de toi, je vais te tuer dedim garsonlara. Garsonlar da dilinizi bilmiyoruz deyip kenara çekildiler. Kızlar çok güldü ama aşırı güldüler. Çünkü bana yanlış öğretmişler. O ben manyağım seni öldüreceğim demek değilmiş. Aşkından manyak oldum o yüzden seni öldüreceğim demekmiş. Böyle şakalarla gülüp eğleniyoruz. Bunlar dediler ki biz Turkish traditional müzik istiyoruz. Dedim Turkish traditional music is little bit trouble dedim. Hani türkü var birazcık belalıdır anlamında size gelmez diye söyledim. Bunlar dünyayı gezmiş, çılgın tatil yapmaya çıkmış iki kız olduklarının birbirlerine baktılar. Evet istiyoruz dediler. Dedim bunlara kostüm lazım. Gece elbiseniz var mı dedim. Aa, ikişer valiz gelmişler zaten. Eve döndük, bunlar hazırlandılar. Ben de o dönem böyle tiyatro yapıyorum. Bir kostümüm var. Böyle beyaz gömlek giydim. Yaka bağır açtım. Üzerime siyah ceketi ve omzuma attım. Ayağıma böyle iskarpinleri çektim. Elime bir tesbih aldım. Bir de böyle bir tek bıyık bıraktım. <laughs> Karşılarına çıktım böyle. Onlar da odanın diğer tarafından koridorda karşılaşınca onlar da süper böyle güzel elbiseleri giymişler. Mini mini bir hazırlanmışlar. Taktım bunları koluma. Kadıköy'de yürümeye başladık. Millet nasıl bakıyor bunlar ne biçim tipler diye. Kadıköy'ün aşağısındaki bu dışarıda böyle bir ekran olan ve içeriği gösteren türkü bara gittik. Kapıdaki abi bizi görünce hemen ooo buyurun buyurun diye aldı böyle. Değişik tipleriz diye baş köşeye oturttu bizi. En önde oturduk. İçerisi doldu. Bayağı sazlı sözlü. Çok güzel bir eğlence oldu. Ya ben böyle gelenlerle bir oyun oynardım. Onların ülkesinin ve bizim ülkemizin şarkılarını, milli marşını böyle söylerdik. Rap, rock, pop falan işte ve sonra da ne anlama geldiğini söyler, bir kültür paylaşımı yapardık. Türkü barda da çok üzüntülü bir müzik çalmaya başladı. Kızlar sordular ne anlama geliyor dediler. Dedim sevgilisi terk etmiş, manyak olmuş. Sonra çok eğlenceli bir müzik çalmaya başladı. Dediler ne anlama geliyor? Dedim sevgilisi terk etmiş, iyice deli olmuş, kafayı oynatmış artık dedim. Çok güldük. Yalnız Fransız milli marşı La Petit Le Petit Le Petit diye söyleniyor ama anlamı o kadar sertmiş ki düşmanımın kanıyla toprağımı sularım falan gibi bir anlama geliyor. Ben de ama her gelene böyle bizim milli marşımızı Don't Fear diye gururla söylerdim arkadaşlar. Ana fikir arkadaşlar, kadınlara askıntı olan tiplerden olmazsınız. Kadınlarla arkadaşlık çok lezzetli bir şey. İki tane kız dünya gezmeye çıkmış. Bunlar kesin uruspudur. Gözüyle bakarsanız böyle arkadaşlıklarınız olmaz. Kadınlara uzak kalırsınız. İtalyan çocuğu ve Özbek adamı anlatacağım daha. Ankara, Bursa ve İstanbul oyunlarına bekliyorum arkadaşlar. Haydi kaydırın şimdi yukarı. Görüşürüz.